Bağlaraltı Kapalı Pazar alanımızın temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Erikli mahallemizin, yetmiş beşinci yıl mahallemizin, Bilye Kızık mahallemizin, Esenevler mahallemizin sıkça kullandığı bir pazar yeriydi. Pazara gelen hemşehrilerimizin rahatlıkla kullanabileceği bir otopark, üstünde ise tamamen hem zemin olan tüm esnafımızı kapsayacak şekilde üç bin yetmiş altı metre karelik kapalı bir pazar alanını inşa edeceğiz. Onun dışında çocuklarımızın kullanabileceği bir meydan, ailelerimizin çeşitli etkinliklerde kullanacağı bir meydanı da bölgemize en yakın zamanda siz kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.